Arkadaşlar merhaba. İkinci videomuzla karşımızdayız. Aynı grafiği üstünden anlatmayı tercih ediyorum ki anlamak daha rahat olsun diye. İlk grafimizde, daha doğrusu ilk anlatımımızda kot saymayı göstermiştik. Dıştan içe gelirken parietal plevra, visceral plevrada kalmıştık. Arkadaşlar, visceral plevradan sonra ne geldi? Akciğer parankimi geldi. Arkadaşlar, akciğer parankimini değerlendirirken bilateral değerlendireceğiz. Şimdi akciğerin üst zonunu değerlendiriyoruz kendi arasında, orta zonu değerlendiriyoruz kendi arasında ve alt zonları değerlendiriyoruz yine kendi arasında. Peki üst zonları değerlendirirken bizim kör noktalarımız yok mu? Var tabii ki. Ney var? Birinci kot geldi. Birinci kot zaten kısa ve enli bir kottur. Güçlü bir kotumuzdur. Hatta travmalarında, birinci kot travmalarında, birinci kot kırıklarında travmanın güçlü olduğunu bize gösterir. O zaman burada ne var? Arkadaşlar klavikula var. Klavikula, burada da kot var. Bir de sternum var. Bir de vertebra var. Yani burada o kadar çok kemik var ki buralar bizim birazcık daha ölü ve zor alanlarımız oluyor. Buralardaki patolojileri görmek kolay değil. O yüzden şüpheli bir şey görürseniz expirium inspirium grafileri, apikolordotik grafiler veyahut da artık güncel günümüzde tomografiye ulaşım çok daha kolay. Bir şeyi atlamaktansa kaçırmamak daha kıymetli. Yani atlayıp yarın buradaki bir tümörü atlamış olmak, hastanın tip B semptomları var, gece terlemesi var, son 6 ayda kilo kaybı var %10'dan fazla ve akciğerde bir şüpheli lezyon gördün. Ya neyse bir 3 ay sonra kontrol göreyim. Hayır. Apikolordotik görmeye çalışalım, lateral görelim veyahut da expirium grafisi, inspirium grafisi görelim. Bulamıyorsak, şüphemiz devam ediyorsa toraks CT görelim. Arkadaşlar o zaman birinci kot ve ikinci kot sternuma yakın olduğu için buradaki kot gölgeleri biraz kafa karıştırabiliyor. Zorluk alanlarımız. İkincisi, eğer kasete tam girmezse görüntü. Eğer kasete tam girmezse tabii ki atlayabilirim. Böyle yabancı cisimler varsa üstünde tabii ki atlayabilirim. O zaman parankimi kendi tarafıyla değil, yani apex farklı havalanıyor, orta zon farklı, bazaller farklı demeyeceğiz. Tabii ki biliyoruz zaten kan bazalde göllenir. O zaman ne olacak? Bazalde pulmoner dallanmaları daha fazla göreceğim. Pulmoner dallanmalar beyaz gözükecek değil mi? Sıvı dansitesi, su dansitesi olduğu için. Kan daha fazla gözükecek. Peki mesela bu hastamızda sağ bazal daha kanlı, sol bazal daha radyolüsen. Yani burası radyo opak, burası radyolüsen. Neden?
Pnömotoraksım var burada. Pnömotoraksa bağlı. Total olarak sağ akciğer zaten sol akciğere göre daha radyo opak duruyor. Neden? Çünkü daha atelektazik. Ne olmuş? Atıyorum %20 hacmi küçülmüş akciğerin. Küçüldü. Küçülen hacimde kan damarlarım da mı küçülüyor? Hayır. Havam küçülüyor. Demek ki içime giren, akciğerimin içine giren hava miktarım azaldı ama kan miktarı aynı kalıyor. Dolayısıyla ben burayı daha radyoopak göreceğim tabii ki. O zaman neymiş? Üst zonla bazaller arasında, apexle bazaller arasında kanlanma farkı diye bir şey yok. Apexler kendi arasında, orta zonlar kendi arasında, bazaller kendi arasında değerlendirmek zorundayız. Peki bazale geldim, değerlendiriyorum. Neyi değerlendiriyorum aslında burada? Sinüsü arkadaşlar. Bir bu sinüs. Kostofrenik sinüs. Fren nedir? Diyafram. Fren. Veya frenik sinir. Diyaframı kasan sinir. Diyafram ve kaburgalarımızın birleştiği yere kosto vertebral açı hassasiyetini veyahut da arka taraftan baktığımız köşemiz sinüsümüz. Peki kardiyofrenik sinüs, kardiyofrenik sinüs, yine kostofrenik sinüsümüz. Peki arkadaşlar parankimi değerlendirdim. Pnömonim var mı baktım, atelektazim var mı baktım, tümörüm var mı baktım, kitlem, kistim, hava kistim, bülüm var mı baktım bunlara. Hepsinin örneklerini anlatacağım sırayla. Sonra geldim parankimden içeriye doğru. Parankimdeki opasiteler oluşturan nelerdi? Hiluslardı. Arkadaşlar hilus neydi? Hilus pulmoner arterler, pulmoner dallanmaların oluşturduğu bir yapıydı. Arkadaşlar şöyle çizecek olursak sosis şeklindedir. Açıklığı bakın böyle dışa bakar. Açıklığı dışa bakar. Neden? Pulmoner dar buradan gelecek, buradan gelecek. Tabii ki böyle olacak. O zaman burasını böyle görürsem, bir silelim. Şu şekilde görürsem bunu ne olacak? Hiler lenfadenopati uyandıracak bende. Bakın bu tarafa da çek, şöyle gösterelim. Şu şekilde hilus. Burasında ben eğer doluluk görürsem ne diyeceğim? Ya bronkopnömonisi vardır hastanın ya da buralarda hiler lenfadenopatileri vardır, kitleleri vardır, atelektazisi vardır vesaire. Yani bana hilus dolgunluğu denilen şey bir patolojidir ve bu şekilde görmemi sağlar arkadaşlar. Şimdi hilusları da değerlendirdim. Abi ne kaldı? Akciğer parankiminden içeriye doğru giriyorum. Bronşlar. Evet arkadaşlar bronşları trakeadan başlayalım. Yukarıdan. Trakeayı başlıyorum. Bakın çiziyorum. Trakeaya geldim. Şöyle. Bakın şurada da üst lob bronşunu verdi. Şöyle bifurkasyon. Common bazal.
Şöyle. Bakın buradan sonrasını ben de çizemiyorum. Demek ki o kadar rahat göremiyorum ben de. Evet, geldim trakeadan yine. Şöyle. Evet. Şuraları bir silelim. Solu çok daha rahat gösterelim size. Şu şekilde sol ana bronşumu da yapmış oldu. Arkadaşlar trakea orta hatta mı? <coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar vertebraya bakıyoruz. Vertebranın spinoz proseslerini görüyoruz. Spinoz proseslerle klavikular arası eşit ise, ki bu hastamızda eşit mi? Hemen kontrol edelim. Bakın. Şu karaladığım yer spinoz proses. Buradan bakıyorum klavikulaya, buradan bakıyorum klavikulaya. Bakın burada sağ tarafta 1 santim, belki sol tarafta 3 santim veya x 3x diyelim. Yani 3 katı daha uzak. Demek ki neymiş? Hasta bize hafiften sağ omzu ön tarafta olacak şekilde grafi çekilmiş. Yani daha bize yakın. Tamam. Dolayısıyla bu hasta oblik durmuş diyebiliriz. Şimdi hemen yukarıdaki daha güzel gözüküyor. Spinoz proses. Vertebranın hemen şöyle bir tane de vertebrayı çizmiş olalım. Mesela şuradaki siyahlık nedir? İntervertebral disk mesafesi. Şuradaki siyahlık nedir? İntervertebral disk mesafesi. Peki düzgün çekilmiş mi diye nasıl bakıyorduk arkadaşlar? Diyorduk ki 3-4 tane vertebranın intervertebral disk mesafeleri net seçilecek. 1, 2, 3, 4. Birkaç tane 3-4 tanesininki yarım yamalak seçilecek. Yani buğulu bir şekilde. Bakın varla yok arası seçebiliyorum. 3-4 tanesini de seçemeyeceğim. Kalbin tam arkasına denk gelenleri bakın seçemiyorum. Demek ki dozumuz güzel. Demek ki geçirgenliğimiz güzel. Demek ki sert veya yumuşak çekilmemiş. Demek ki beni patolojiler, mesela ne olur? Aşırı sert kemik dozunda çekersin. Kemikleri görürsün, parankimin hiçbir şeyini göremezsin. Aşırı yumuşak çekersin. Bütün parankimdeki dallanmaları, küçücük fazla dönüşleri vesaire hepsini patoloji gibi görürsün. Demek ki çekim bizim için kıymetli, rotasyon bizim için kıymetli. Evet, trakeayı da değerlendirdim. Peki trakea değerlendirirken ne bakıyorum? Arkadaşlar orta hatta mı diye bakıyorum. Orta hattan sağa kaydıysa eğer mesela ya sağ tarafta çekecek bir atelektazim vardır ya da sol tarafta itecek bir kitlem vardır, plevral efüzyonum vardır veyahut da tansiyon pnömotoraksım vardır ve trakeayı diğer tarafa itmiştir. Demek ki mediastendeki ilk yapımız neymiş? Trakeaymış. Peki trakeadan sonra ne olacak? Abi benim burada bir kalbim var. Durduralım bir. Arkadaşlar benim burada bir kalbim var. Bakın çiziyorum. İşte şöyle geldi. Geldi. Evet. Şimdi ne oldu? Buradan bir vena cava inferior'um var. Buradan bir inen neyim var? Şöyle subklavyanlarında geldiğini düşünürsek. Subklavyan geldi. Geldi. Brachiosefalik olarak devam etti. Yukarıdan geldi. Vena cava superior olarak kalbe giriş yapmış oldu. O zaman neymiş burası benim? Atriumummuş. Sağ atriuma giriş yapmış oldu.
Ventrikülümü çizdim, sol ventrikülümü çizdim ve atriumumu çizemiyorum. Peki ne olacak? Bir de burada benim arcus aortam var. Hemen şunların hepsini silelim. Arcus aortam var. Aortam şu şekilde geldi. Aşağı doğru döndü. Arcus aortadan ne olacak? Dallar çıkacak değil mi arkadaşlar? 3 tane dalım çıkacak benim. Demek ki burada mediastende gördüğüm şeylerde büyük damarlar da var. Bunların hepsini daha geniş anlatacağım. Beni izlemeye devam edin. Bu da ikinci video olarak kalsın. Üçüncü videoda da mediastinal yapıları göstermiş olacağım size.